Biraz da alırız o çıkartmayı da. Sonra ambulans geçiyor. Kaçsanız oğlum. Kaçsanız oğlum. Frenleri de yakmış. İçinde de bir tane şurası var. Yapma be. Hadi. Uğur böceği sen ne yapıyorsun? Üstüme bütün böceklerden hepsi çıkmış. Hadi be, az kaldı. O saat 9 olmuş. Bir saatlik video çekmişiz. Hadi Mobizen dayan be. Dayan koçum hadi. Şarjımız da bayağı bir azalmış. Tarlaya gidebiliriz o yüzden. Telefonu videoyu kapattıktan sonra direkt o kişinin yazdığı mesaja bakacağım. Şu an adını unuttum. Daha doğrusu sanırım o lakabı adını şu an bilmiyorum. Sanırım o lakabı. Bilmiyorum adını. Onun unuttum daha doğrusu lakabının ne olduğunu. Videoyu kapatınca direkt ona bakacağım. Ondan sonra kapatacağım. Daha doğrusu ne kapatması kafam karıştı. Şarjda takacağım tabii. Kargalar ne kalkıyor? Aa, çarptık. O kadar arabanın arasından geçtik. Geldik son bir tane jip kılıklı bir şeye çarptık. Çıkartmamızı da alalım. Bir maç daha atalım. Derken niye benim param azalmadı? Telefon dondu. Alamamışız çıkartmayı. Alalım. 81 liracık mı? Şurada bir maç daha atalım. 1 dakika 8, aman 1 saat 8 dakika olmuş. Ya kafam karışıyor.
Artık bu video hangi güne gider artık bilmiyorum. İnşallah bugün gider ama bilmiyorum. Bugün gider diye umuyorum akşam civarlarında. Şimdiden atmaya başlayacağım. İnternet zor çekiyor ama atmaya başlayacağım şimdi. Hani arabanın çarpması belli olmuyordu ki derken çarptık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kanalıma abone olmayı da unutmuyorsunuz. Bay bay. Hadi bay bay.